Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu billurdan yapılmış cennetlere dört tane özelliği toplayanlar girecektir dedi. Yemek yedirmekte sıkıntı başladı. Niye sıkıntı başladı? Çünkü hanımefendiler misafir gelmeden bir hafta önceden haber vermen lazım ki bir haftada hazırlık yapsın gelecek misafire. Bir hafta misafire hazırlık yapacaksan kimse bunu istemez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. İnne fil cenneti gurafen. Yani cennette öyle köşkler vardır ki billurdan yapılmış. Altından köşkler, gümüşten köşkler vardır. Gelince göreceğiz inşallah. Bir de billurdan yapılmış köşkler var. Billur ne demek? İçeriden dışarısının, dışarıdan içerisi gözüküyor yani. Ya tabii cenneti böyle Bandırma gibi, İstanbul gibi düşünmeyin. Camından bakarsan karşıda komşuyu göreceksin, öyle bir şey yok ki. En fakir insana iki bu dünya kadar cennette yer veriliyor. Hocam ne yapacağım ben bu kadar yeri derseniz ben alırım, bana verebilirsiniz yani. Ben tabii. Sana fazla geliyorsa bana verebilirsin. Şimdi diyor ki hadis-i şerifte cennette öyle köşkler vardır ki bunların içi dışından dışı içinden gözüken, yani billurdan yapılmış. O da ahiret billuru, cennet billürüdür. Fekâme a'rabiyyün, bir bedevi kalkmış. Kâle limen hiye ya Resulallah. Aşka geldi. Bu billur cennetine girmek istedi. Bu cennete kimler girecek ya Resulallah dedi. Fekâle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu billurdan yapılmış cennetlere dört tane özelliği toplayanlar girecektir dedi. Neymiş onlar? Birinci cümle limen etabel kelam. Tatlı dilli olacak. Nereden başladı? Güzel ahlaktan başladı. Bir insan eşiyle de konuşurken, çocuklarıyla da konuşurken, arkadaşlarıyla da konuşurken, efendim tartışırken tatlı dilli olmak lazım. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin birkaç yerde ve kûlû linnâsi husnâ, insanlara güzel söz söyleyin, güzel. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır demişlerdir. İçi dışından dışı içinden gözüken billurdan yapılmış köşklere girecek olan insanlarda birinci aranan özellik tatlı dilli olmaktır. Tatlı dilli olmak ahlakın güzelliğini de gösterir. Hiç kimsenin kalbini kırmayan, kimseyi incitmemek için dikkat eden. Bizim rahmetli Hasan Efendi Kuddise, Hasan Kılıç Hoca Efendi de öyleydi. Yani gerçekten böyle baktığın zaman melek gibi bir insandı. Kimsenin kalbini kırdığını kimse bilmez. Çevremizde de cemaatimizden de böyle cemaat vardır ki gerçekten bakıyorsun diyorsun ki bu adam yürüyen bir evliyadır. Adam Sübhaneke okumakta zorlanır ama üstün ahlakı var, güzel ahlakı var. Kimseyle tartıştığını görmezsin, kimsenin kalbini kırdığını görmezsin. O billurdan yapılmış köşklere sahip olabilmek için birinci aranan bu. İkinci aranan nedir? İkincisi biraz zor. Ve et'amet ta'am. Yemek yediren, yani cömert olan, eli açık olan demektir. Bizim çocukluğumuzda köylerde aramızdaki saygıdeğer büyüklerimiz, yaşlılarımız belki aynı şeyi söyleyeceklerdir. Evimizdeki odaları sayarken odalardan bir tanesi misafir odasıydı. İsmi misafir odasıydı. Evlerde her zaman misafir vardı. Büyüklerimiz bizi öyle gösterdiler. Ev, misafirsiz ev olmazdı. Misafir odası olmayan ev olmazdı. Biz de çocukken çok sevinirdik misafir gelsin diye. Çünkü misafir gelince yemekler biraz daha kaliteli oluyor. Bizim de hoşumuza giderdi. Çocuklar da ya Rabbi gönder misafir, gönder misafir, gönder diye dua ederdik. Şimdi misafir on tane rızıkla gelir, bir tanesini yer, dokuz tanesini bırakır diye bu güzelliği efendim bize büyüklerimiz öğretmiştir. Tahtavi diye bir kitap vardır. Hanefi'de çok önemli, muteber bir kitaptır. Onun Kitab-ül Hibe bahsinde şöyle der. Bir babanın, annenin evladına abdesti, namazı, imanı öğretmesi nasıl farzsa cömertliği de öğretmesi farzdır der. Peki evimize hiç misafir getirmezsek, misafir almazsak çocuklarımız cömertliği nereden öğrenecek ki? İlk Medine'de görmüştüm. Medine'de baktım iftar sofrası var. Pazartesi, perşembe günleri yapıyorlar. Zaten Ramazan'da hep vardır. Pazartesi, perşembe günleri de iftar sofraları açılıyor. En çok hoşuma giden taraf şurasıydı. Adam iftar sofrasına getiriyor malzemeleri. Fakat çocuklarını getiriyor, torunlarını getiriyor, hizmetleri onlara yaptırıyor. Onlar koşuyorlar, adamın elinden tutuyorlar. Hacı abi gel gel diyor, burada diyor. Bizim sofraya gel diyor. Yani ben öleceğim. Bu sofra devam edecek. Kim devam ettirecek bunu? Çocuklarım. Öyleyse ben bunları yetiştireyim diyor. Şimdi içi dışından, dışı içinden gözüken köşklerin sahibi olabilmek için bir tatlı dilli olmak lazım. İki cömert olmak lazım. Efendi Hazretlerimizin e, amcasının oğlu Abdullah Usta Osmanoğlu Hoca Efendi vardı. Hayat tecrübesi çok fazlaydı. Derdi ki bazı insanların cebinde akrep var. Nereye gidersen git hiç cebini eline salmaz. Hep ver bana yiyeyim, hep ver bana yiyeyim. Ben de yedireyim demez derdi. Şimdi bazı insanların cebinde öyle akrep oluyor. Rahmetli babamın da bir ifadesi vardı. Cenab-ı Hak hem benim, benim babam hem de sizin bütün geçmişlerinize rahmet eylesin. Derdi ki oğlum şimdi bir misafir gelse sana, sen onu götürsen lokantaya ikram etsen ikram etmiş olursun. Ama adamı evine götürsen adama çok daha fazla değer vermiş olursun. Hem evin bereketlenir hem de adamı evine götürdün, yani özel misafir kabul ettin bunu, buna çok değer verdin, bunu adam unutmaz. Lokanta kolay unutulabilir ama ev unutulmaz derdi. Yemek yedirmekte sıkıntı başladı. Niye sıkıntı başladı? Çünkü hanımefendiler misafir gelmeden bir hafta önceden haber vermen lazım ki bir haftada hazırlık yapsın gelecek misafiri. Bir hafta misafire hazırlık yapacaksan kimse bunu istemez. Her tarafı temizleyecek. Ona göre hazırlıklar başlayacak. Pasta yapacak, börek yapacak bir hafta. En az üç gün dört gün. E, öyle olursa misafir kimse kabul etmez. Hayrut ta'ami ma hadar. Yemeğin en hayırlısı, en bereketlisi, en kolay olanıdır. Nedir kardeşim? Adam sen, senin yemeklerini kalite kontrolünü yapmaya, not vermeye gelmiyor ki. Rahmetli hocamız, o da çok cömert bir insandı. Cenab-ı Hak ona da bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin. Camiden çıkarken iki tane üç tane dost gördü. Gel ya bir turşu yiyelim seninle. Turşuyu severdi. Sen de gel bir turşu yiyelim falan. Lahana var gel gidelim lahana yiyelim falan derdi. Evdeki hacı annenin haberi yok. Zile basar. Hatun bir sofra hazırla, arkadaşlar geldi bir turşu lahana yiyeceğiz falan. on beş yirmi dakika sonra sofra gelir. Mükeyyef sofra gelir. Eskilerimiz, annelerimiz hep bunu yapardı değil mi? Evde ne bereket vardı be. Şimdi bunlar tarih oldu artık. Eee Ben bunu anlatırken cemaate söylüyorum. Diyorum ki bir düşünün bakalım sizin eve en son misafir ne zaman geldi? Belki de hiç gelmedi. Misafir kültürü zaten evlerde odalardan hiçbirisinin adı ne değildir? Misafir odası değildir. Bitti o. Şimdi tekrar ben hadis-i şerife geçiyorum. Üçüncüsü ve edame sıyam diyor.
Yani oruca devam eder diyor. Buradaki devamdan maksat nedir? Yani sadece Ramazan orucuyla iktifa etmez. Ramazan orucunun dışında ne vardır? Mesela pazartesi, perşembe günleri oruç müstahaptır. Bu kameri ayın on üç, on dört, on beşi, dolunay dediğimiz o on üç, on dört, on beşi. Mesela bu da sünnettir. Yani sene boyu sadece Ramazan orucuyla iktifa etmez. Pazartesi, perşembe, on üç, on dört, on beş. Davut Aleyhisselam bir gün oruç tutardı, bir gün iftar ederdi. Bir gün oruç tutardı, bir gün iftar ederdi. Buna benzer yani sene boyu oruçla alakasını sadece Ramazan'da Ramazan'a yapmıyor. Oruca devam ediyor. Bu üçüncüsü müydü? Dördüncüsü vasalla billeyli ve nâsü niyâm. İnsanlar derin uykuya daldırmışken kalkıyor. Ben uyuyamam. Abdest almalıyım, namaza durmalıyım, günahlarımın affı için yalvarmalıyım, çocuklarımın salahı için yalvarmalıyım diyerek gece insanlar yataktayken, uykudayken kalkıp ibadetini yapan e, kişiler. Bu dört tane özelliği taşıyan kişiler cennette içi dışından, dışı içinden gözüken billur gibi köşkler onları bekliyor. Diğer köşkleri hariç. Yani abdestinden, namazından, sadakasından, zekatından, anasına babasına yaptığı iyiliklerden, saygısından, küçüklere gösterdiği şefkatten alacağı köşkler hariç. Bu sadece bu dört tane özelliğinden dolayı kendisine verilen köşklerdir diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.